Merhaba değerli takipçilerim. Hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu özellikle yurt dışında çalışan ve bayanlar ve yurt dışında ev hanımlığı yapıp da Türkiye'de emekli olmuş olanlar veya da henüz emekli olmamış olanlar, bu ev hanımlarla ilgili kısa bilgi aktarmak istiyorum. Bu videom genellikle bu ev hanımları ilgilendiren bir konudur. Ki hepinizin bilindiği gibi bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinde getirilen üç bin iki yüz bir sayılı yurt dışı kanunu, yurt dışı borçlanması artık S S K değil BağKur kapsamında dikkate alındığı için artık sizin son statünüz ne olursa olsun, isterse S S K olsun, isterse BağKur olsun, isterse de emekli sandığı olsun, hiç fark etmez. Sizin bir Ağustos iki bin on dokuzdan sonra yapmış olduğunuz yurt dışı borçlamanız tamamı BağKur kapsamında dikkate alındığı için benim bu anlatacağım tamamen bir Ekim iki bin sekiz tarihinden önceki çalışmalara dayanıyor. Tamamen bu ev hanımları ilgilendiren bir videodur. Şimdi tabii ki hepsini kapsamıyorum. Şimdi hepinizin bilindiği gibi bir, bir Ekim iki bin sekiz tarihinden önce yurt dışında yapmış olduğunuz bir borçlama dolar kapsamında dikkate alınırdı ve aynı zamanda S G K kapsamında sizin çalışmanız S S K kapsamında dikkate alınırdı. Tabii ki bu eğer yurt dışında bir çalışmanız varsa veya da sizin Türkiye'de bir çalışmanız varsa son statü neyse o statü üzerinde sizin yurt dışı borçlamanız dikkate alınırdı. Ancak bir Ekim iki bin sekiz tarihinden önce bazı ev hanımları yurt dışında çalışmadan, yani bu isterse Almanya olsun, İngiltere olsun, Fransa olsun, yani Türkiye dünyanın herhangi bir yerinde üç bin iki yüz bir sayılı kanuna tabi bir borçlanma yapmak isteseniz, eğer ev hanımlığınız varsa sadece bunu tabii ki bunu S G K BağKur kapsamında, o dönemde BağKur kapsamında dikkate alınırdı. Ancak burada dolarla yapmış olduğunuz borçlanma bir Ekim iki bin sekiz tarihinden önce eğer siz bir dolarla bir borçlanma yaptıysanız, sizin de eğer bazı şartlarınız tutuyorsa, ev hanımı da olmuş olsanız dahi sizin beş bin dört yüz gün primle BağKur kapsamında emekliliğiniz olmuş olsa bile bu emekliliğinizi iptalini verip sizin bu emekliliğinizi bazı durumlarda S G K'ya çevirme ihtimali var ve S G K'ya çevrilirse eğer siz henüz emekli olmamışsanız dahi sizin o dönemde başvurunuz varsa, parası yatırmış olsanız dahi yine de bunu BağKur değil de S S K'ya çevirme imkanımız var. Veya da o dönemde siz başvurup da Dolarla biz sizin başvurup da herhangi bir ödeme yapmadıysanız ki o dönemde üç aylık sınırı yoktu. Bir, bir başvurunuz varsa, elinizde o makbuz varsa yine de o dönemdeki bazı durumlarda sizin BağKur değil de S S K kapsamında bir borçlanma hakkınız vardır. Tabii ki bunlar o kişinin dosyasına göre değişir. Bu tamamen bir araştırmaya muhtaçtır. Ancak ben burada sadece bazı konuları anlatıyorum. Eğer benimle iletişime geçmek isteyen dosyasını bana gönderir ve ben onun dosyasını incelerek o şahsın gerçekten BağKur kapsamında mı yoksa S S K kapsamında emekli olma ihtimali var mı? Bunu benim bir önce bir incelemem gerekir. Veya da siz eğer bir Ekim iki bin sekiz tarihinden önce bir dolarla borçlanma yaptıysanız, ev hanımları için diyorum, dolarla borçlanma yaptıysanız ve hatta emekli olduysanız, hatta emekli maaşını aldıysanız BağKur kapsamında beş bin dört yüz gün, en düşük BağKur kapsamında beş bin dört yüz gün primle emekli olduysanız, sizin bu emeklinizle bir inceleme yaparak dosyanızı sizin bu Bağkur'da yapmış olduğunuz, almış olduğunuz emekli aylığınızı iptalini verip S S K kapsamında sizi emekli etme durumumuz vardır ki bu tabii ki hepsini kapsamıyor. Bu ancak bazı kişileri kapsıyor. Ve bunu da S S K kapsamında e, dosyanızı çevirip S S K kapsamında emekli aylığınızı bağlayıp ve geriye dönük sizin emekli aylığınız yeniden hesaplama yapılır ve orada emeklilik farkı, maaş farkı da size tekrar geri iade e, verilmesini bu mümkündür. Çünkü Bağkur'la S S K'nın bir emekli aylığına bir fark vardır. Tabii ki S S K her zaman daha yüksek bir aylıkla emekli aylığı bağlanır. Tabii ki bu benim bahsettiğim yurt dışında üç bin iki yüz bir sayılı kanunla yurt dışında bir Ekim iki bin sekiz tarihinden önce dolarla ev hanımı olarak bir borçlanma yapıldıysa, hatta yapmış olduğunuz bir doğum borçlanması varsa tabii ki bunu da bir inceleme yapmak gerekir. Bunları hepsi eğer sizin dosyanız o kapsamına giriyorsa sizi emekliliğinizi BağKur değil S S K kapsamında sizin emekliliğinizi bağlatırız. Evet, benimle iletişime geçerseniz WhatsApp üzerinde dosyanızı bana gönderirseniz ben sizin dosyanızı bir inceleme yaparım. Siz gerçekten bu kapsama giriyorsanız siz artık BağKur değil, siz S S K kapsamında emekli olursunuz. Bugünkü videomda bu kadardır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Benim bu videomu paylaşın kendi sosyal medya hesabınızda ki bugün milyonlarca vatandaş